Ben çekeyim, ben çekeyim.
Merhaba Tuba Hanım, hoş geldiniz. Bugün çok ışıl ışıl gördüm sizi.
Selam.
Gerçekten parlıyorsunuz.
Çok farklı görünüyorsun.
Evet, vallahi özenerek hazırlandım. Ödül vereceğim bu akşam sahnede. En iyi inovasyon insanı ödülünü <laughs> vereceğim. O yüzden de özendim. Böyle gecelere zaten bence özenerek hazırlanmak gerekiyor. Sanki çok fazla eventimiz varmış gibi. Bunlar biricik böyle çok az eventler. O yüzden hani onların hak ettiği gibi davranmak gerekiyor.
Kolye aynı zamanda kemer görevini mi üstleniyor?
Evet.
Çok yani farklı ve güzel bir tasarım olmuş. Siz nasılsınız?
Evet, evet.
Neler yapıyorsunuz?
İyiyim. Çok çalışıyorum. İki tane oyunum çıkıyor. Bir tanesi Ocağın 3. haftasında. Sonbahara Güller Kala diye bir oyun. Özen Yula'nın yönetip yazdığı. Diğeri Ada Aylin projesi, 3 senedir hazırlandığım. Bu da Şubat'ın 2. haftası geliyor. Yoğun bir şekilde çalışıyorum ama iyiyim. Keyfim yerinde. Yeteri kadar atıl durumda kaldık korona döneminde.
Bu dönemde tiyatroya olan ilgiyi nasıl buluyorsunuz? Peki nasıl değerlendirirsiniz?
Çok güzel, her yer dolup taşıyor. Yani o yüzden full kapasite açıldıktan sonra zaten biz prodüksiyona çalışmaya devam başladık. Tekrar. Çok güzel. İnsanlar dünyada zaten bakıldığı zaman geçmişe bu tip toplumsal travmaları sanatla iyileştiriyorlar. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanya'da toplum mühendisliği tiyatroları kurarak başlıyor. Tiyatro binalarını ilk önce inşa ediyorlar. O yüzden de Türkiye'de de bu dönemi bu şekilde atlatıyor olmamızın göstergesidir aslında tiyatroların full kapasite dolu olması.
İnşallah böyle devam eder.
Amin.
Haberlerde okuduk, İtalyan bir filmde galiba rol alacakmışsınız. Bunun hakkında
Evet, <laughs> çok heyecanlıyım.
nasıl bir proje olacak?
Haziran ayında Puglia'da, bütün Haziran'ımı Puglia'da geçireceğim. Benim yıllar önce görüşme yaptığım bir yönetmendi, Fransız bir yönetmen. O beni işte bir İtalyan yönetmenle tanıştırmıştı ve böyle onun hayaliydi bu film. Çünkü çok önemli bir senaristle birlikte yazıyorlar bu projeyi. Bana telefon geldiğinde ve artık hani prodüksiyona başladık dediklerinde inanamadım. İki tane kadını canlandırıyorum. Çok zor iki karakteri canlandırıyorum. Şu oyunlarım çıksın. Ondan sonra hem Fransa'da hem İtalya'da bununla ilgili görüşmelerim, çalışmalarım olacak. Ama sözleşmemiz imzalandı. Yani ben Haziran'da gidiyorum. Çok da mutluyum. Keyfim yerinde.
Hayırlısı olur.
Teşekkürler.
Başarılar dilerim.
Önümüzdeki yaz tatil olmayacak galiba.
Yok, bir ay yani bir ay Haziran Puglia'da geçecek ama çocuklarımı da yanıma alacağım. Şey yapmayı düşünüyorum. Setimin olmadığı zamanlar böyle İtalya'da güzel yerlerde dolaşmak istiyorum arabayla. Sonrası bütün yaz bizim. Ben o kadar zaten çok fazla tatil yapmayı sevmiyorum. Çalışmak daha iyi.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.